Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birazcık bu eğitim konularından bahsetmek istiyorum. Eğitim derken tabii kastettiğim şey genel anlamda eğitim ve eğitim nasıl olmalı, eğitim sistemleri falan değil. Bilinen anlamıyla, yani şu an daha çok kullandığımız anlamda diyeyim günümüzde işte eğitim videoları çekiyoruz diyoruz değil mi mesela? Hani o anlamda, daha doğrusu bilgilendirme videoları demek belki daha doğru olur bunlara. Eğitim kavramı nedir, öğretim nedir? Bunlara girersek çıkamayız zaten. Yani eğitimi burada kastettiğim şey işte internette bir şekilde bilgilendiğimiz kaynaklar. Bunlar yazı olabilir, videolar olabilir, çeşitli yazılımlar olabilir belki. Şimdi ben kendim de böyle videolar çektiğim için biraz da bu konuda biraz konuşma ihtiyacı hissettim. Beklentileri de yönetmek açısından veya işte genç arkadaşlar, bu işleri öğrenmeye çalışan arkadaşlar, bu videolardan bir şeyler öğrenmeye çalışan arkadaşları doğru yönlendirmek adına. Çünkü böyle şeyler yaptığımda ben bir sorumluluk hissediyorum. Çünkü orada yani çok sık da video çekemememin sebeplerinden biri de bu. Bir şey çekeceğim zaman tam böyle netleştirmeye çalışıyorum her şeyi ve yanlış bir şey aktarmamak adına. Bildiğim konuları bile tekrardan kontrol etmeye çalışıyorum. Hani yanlış bir bildiğim bir şey olabilir, unuttuğum ayrıntılar olabiliyor bazen. O yüzden de dikkatli olmaya çalışıyorum. Şimdi eğitim videolarının bugün artık çok yaygın. Yani bugün işte Udemy gibi platformlar var, YouTube var. Her yerde artık bir konuda belki onlarca video çekiliyor. Türkçe içerik de bu anlamda artmaya başladı ama tabii ki içinde bulunduğumuz zamanın getirdiği imkanlarla bu kolaylaşmasıyla beraber bunun da tabii bazı zararlı yönleri veya dezavantajları da ortaya çıkabiliyor. Şimdi bugün herkes açıp bir şeyler anlatabilir ve videosunu YouTube'a koyabilir. Normal şartlarda, eski şartlarda düşündüğümüzde diyelim, normal değil de bir eğitim içeriği insanlara sunmanız gerektiğinde özel biri olarak veya özel bir kurum olarak normalde Türkiye şartlarını düşünecek olursak işte bir eğitim kurumu açacaksanız bunun işte Milli Eğitim'den izinlerini alırsınız, müfredatınızı hazırlarsınız, müfredatınız Milli Eğitim'den onaylanır. Sonrasında işte o içerikler onaylandıktan sonra belli koşulları sağlıyorsanız o eğitimleri açarsınız ve ticari olarak belki bunu yapabilirsiniz. Şimdi bugün artık YouTube'da kimsenin video çekmesine için bir ruhsat almasına gerek yok. Herkes istediği konuyu anlatabiliyor. Böyle bir ortamda bu kaynakları, yani bu içerikleri tüketenlerin de karşısında şöyle bir sorun çıkıyor. Seçim yapmak. Yani bu kadar içerik açısından arasından hangisini seçeceksiniz, hangisine zaman ayıracaksınız veya hangisi doğrusu? Yani doğru mu söylüyor, değil mi? Yani bugün şimdi bizim konulara bakarsak C programlama eğitimini bu alanın içinde bizim gibi çalışmış arkadaşlar, sektörde yıllarca çalışmış birisi de veriyor olabilir. Veya bakıyorum öğrenci arkadaşlar da daha öğrenciyken eğitim videoları çekebiliyorlar. Hatta kitaplar bile yazılıyor. Bakıyorum Türkiye'deyken bakıyordum işte bazı kitapların hani kim yazmış diye baktığımda öğrenci olan, henüz öğrenci olan kişiler tarafından yazıldığını görüyordum. Şimdi bu yapılmaz mı? Yapılır. Yani öğrenci birisi de bir şeyler oluşturabilir, kaynaklar üretebilir ama tabii burada işte bu eğitim konusuna, daha doğrusu bu bilgilendirme içeriklere nasıl baktığınız önemli. Konuya sadece bilgi aktarımı olarak bakarsanız herhangi biri de bir kitaptaki bilgiyi aktarıp bir videosunu çekebilir.
Şimdi ben eğitim konusunda aslında yeni yaptığım şeyler değil. Ben daha önce Türkiye'deyken de 4-5 yıldır bu eğitim konusunda ticari olarak yani firmalara, kurumlara eğitim verme konusunda çalışmalarım oldu. Hatta buraya Hollanda'ya gelmeden önceki senede zaten kendi işim üzerinden şirketlere bu konularda eğitim vererek devam ediyordum. Yani ticari olarak kurumlara, şirketlere eğitimler verdim. Bunların arasında TÜBİTAK gibi kurumlar da var. Ve eğitim konusunda benim de bazı tabii yaşadığım sıkıntılar oluyordu. Bu sıkıntıların bir kısmı bizim genel olarak soyut şeylere bakış açımızla alakalı. Eğitim tarzı şeyler de buna giriyor. Yani eğitime ayrılan kaynakların, böyle eğitim gibi soyut şeylere ayrılan kaynakların çok fazla içine sinmemesi kurumların ve kişilerin. Yani soyut şeylere para vermeyi seven bir kültürümüz yok bizim. Yani bir şeye para veriyorsak fiziki olarak bir karşılık almamız beklentisinde oluyoruz. Bu fiziki şey bir bina olabilir, bir madde olabilir ama ağırlığı olan bir şey olmalı. Bunun dışında soyut işte eğitimdi, ne bileyim reklama, markalaşmaya para harcamak, kitaba para harcamak, işte soyut şeylere bir film için para vermek, yazılım için para vermek, bunları yaptığımızda kendimizi kazıklanmış gibi hissediyoruz. Yani bizim kültürümüz böyle. Dolayısıyla eğitim işi yaparak para kazanmak veya danışmanlık herhangi bir alanda olabilir. Para kazanmak Türkiye'de tabii ki daha zor. Kurumlarda da eğitim konusunda sıkıntılardan bir tanesi de yaşadığım beklentilerin çok yüksek olması ya da tam anlaşılamaması aslında. Yani mesela C programlama konusunda bazı şirketler eğitim almak istiyorlar veya direkt ARM programlama istiyoruz gibi geliyor talepler tabii ki. Çünkü ARM işte günümüzün popüler mimarisi. Ama tabii ki şimdi eğitim, bu videolarımda da çok anlattığım bir konu. Bir ARM programlama dediğimiz şeyin içinde bir tamam ARM tabanlı mikrodenetleyici programlama var. Ama bunun altında bir mikrodenetleyici bilgisi var. Bunun altında C programlama bilgisi var, mimari bilgisi var vesaire vesaire. Yani bir haftalık ARM programlama eğitimi vermeniz için kapsamı çok kısıtlayabilmeniz lazım o 5 günlük eğitimi örneğin. Yani ARM programlama eğitimi alacak bir ekibin diyelim altyapısında zaten iyi bir C programlama bilgisi, iyi bir mikrodenetleyici bilgisi olacak. Siz de onun üzerine tamam ARM modelinde ARM işlemcilerle neler yapabiliriz anlatacaksınız. Ama genelde bu talep geldiğinde ARM programlama, tabii ben daha sonra tecrübe kazandıkça artık talepler geldiğinde daha çok soru sorarak, ekibi tanımaya çalışarak karşılık vermeye çalıştım. İşte görüyorsunuz ki ekipte C programlama bilgisi de aslında çok fazla yok. Veya C programlama biliyorum diyenler de genelde bu biliyorum demesi üniversitede bizlere gösterilen bir dönemlik C derslerinden ibaret. O dersi alanlar konuyu eğer daha sonra hiç bakmadılarsa C'yi ondan ibaret sanıp bildiklerini de sanabiliyorlar. Böyle sıkıntılar. Mesela eğitimle ilgili en büyük sıkıntı bu beklentilerin yönetilmesiydi. Şimdi konuyu aslında burada benimki gibi videoları izleyerek bir şeyler öğrenmeye çalışan arkadaşlara getireceğim. Burada da arkadaşlar yani kimse şunu beklememeli. Bu tür videoları 5-10 dakikalık, yarım saatlik, 1 saatlik birkaç video izleyerek hiçbir konu öğrenilmesi mümkün değil. Yani kimsenin de iddiası bu olamaz.
Bu videoları sizin yaptığınız çabalara, ya kendi gösterdiğiniz efora bir ekstra destek olarak düşünmeniz lazım. Ben eğitimleri de öyle görüyordum zaten. Eğitim konusunda da şöyle eleştiriler gelir her zaman. İşte zaten internette her bilgi var. Neden eğitime para verilsin? Evet, eğer internette bulabileceğiniz tarzda bilgileri aktaran bir eğitimse, eğitim olarak size sunulan şey neyse, hatta bunun için de para ödeyeceksiniz. Evet, bunu sorgulamanız doğrudur. Sadece internette bulabileceğiniz bilgiler aktarılıyorsa zaten ben de öyle bir eğitime açıkçası para vermeyi düşünmem. Ama eğer eğitime gelen kişi, bakın o çok önemli, işte eğitimin kendisinden ziyade eğitimi veren kişinin tecrübesi, o zamana kadar edindiği bilgi birikimi, tecrübe birikimini aktarıp sizin kendi çalışmalarınızda 3 ayda alacağınız mesafeyi size 1 ayda veya 1 haftada almanızı sağlayacak bir tecrübe aktarımı varsa o eğitim değerlidir. İşte o yüzden buradaki eğitim içeriklerinin rolüne böyle bakmamız lazım. Bilgi aktarımının artık hiçbir değeri yok. Çünkü zaten bilgi her yerde, internette hepimiz ulaşabiliyoruz birçok bilgiye. Yani dikkat ederseniz benim de sizlere videolarımda anlattığım konuların hiçbiri veya benimki gibi videolar diyeyim, sadece benimki de değil, İnternette hiçbir yerde olmayan gizli bilgiler değil. C programlama dediğimiz şeyin bugün artık gizli bir yönü kalmamıştır zaten. Ne bileyim, ARM işlemcilerin bütün hepsinin veya mikrodenetleyicilerin hepsinin datasheetleri, user manualleri, bütün dokümanları açık her tarafta. Yani hiç öğrettiğimiz şeylerde sadece bizde ait olan bir doküman, böyle bir şey mümkün değil. Yani ben firmanın özel bir çalışanı değilim sadece gizli dokümanlarının bana geldiği. Dolayısıyla bütün bilgiler hepimizin erişimine açık. Burada olay bu tecrübe aktarımıyla aslında bazı mesafeleri ya hızlı kat etmeyi sağlayan şeyler. Dolayısıyla bir eğitimin aslında değerini veren şey de budur. Yani bugün bir para verip gideceğiniz eğitimde aslında siz o eğitim içeriğine için gitmezsiniz. Doğrusu o eğitimi verecek kişinin tecrübelerinden faydalanmak için, o tecrübeyi duymak için gidersiniz. O yüzden bu tür videolardan bir şeyler öğrenmeye çalışan arkadaşların da şunu bilmeleri gerekiyor ki ben eğitimlerimde de aynı şeyleri söylerdim. Burada örneğin bir haftalık eğitim yapıyorduk. İşte 35 saat, 40 saat neyse. Bunun üzerine çarpı 10, yani 400 saat, 300-400 saatte sizin kendinizin efor sarf etmesi gerekiyor ki böyle bir şey olsun. Çünkü kimse kimseye arkadaşlar bir haftada C programını öğretemez. Bir haftada gömülü sistemci olamaz. Bir haftada Ar-Ge yapmaya başlayamaz. Hani öyle beklentilerin olduğunu bile gördüm. Yani böyle bir hafta hiçbir daha önce Ar-Ge tecrübesi olmayan bir ekip bir hafta eğitim alacak, sonra ikinci hafta kendileri hemen yazılım yapıp Ar-Ge yapmaya başlayacaklar gibi beklentilerin olduğunu da gördüm. Hatta gerçekten böyle ciddi kurumlarda bile böyle beklentilerin olduğunu gördüm. En zoru zaten bu beklentileri yönetebilmek. Yani onlara işin böyle olmadığını, bu kadar basit olmadığını, bu işin bir başlangıç noktası olduğunu alınan eğitimin, bunun üzerine belki bir 10 katı efor sarf edilip sonra tekrardan belki bir danışmanlık eğitimle devam edilip veya kendileri, ama bunun bir zaman alacağını anlatmak en zor kısmı buydu.
Çünkü hiçbir şey hap çözümlerle bitmiyor arkadaşlar. Her konuda böyle hayatta aslında. Hepimiz tabii ki hap çözümler peşinde koşuyoruz. Yani bugün örneğin işte bu ne bileyim bir zayıflama konusunda internete girin, bir sürü şey vardır. Böyle literatür oluşmuş artık. Zayıflama hapları, zayıflama diyetler, diyet şeyleri. Aslında zayıflama konusunda hepimizin bildiği bir gerçek vardır. İşte hepimiz biliriz ki ya az yiyeceksin ve çok hareket edeceksin, spor yapacaksın. Bunu hepimiz biliyoruz, sır değil. Ama sorunu iradeyi gösteremediğimiz için birçoğumuz bize hala kulağa kolay gelen ya işte şöyle mucize bir diyet varmış, bunu yapacaksın, 3 haftada zayıflayacaksın, 5 haftada 20 kilo vereceksin falan gibi şeylerin peşinde koşuyoruz. Çünkü o iradeyi göstermek zoru. Konunun aslında sır bir kısmı yok. Bizim işlerde de çok sır bir kısım yok. Ama konu oturup her gün işte ona çalışmak, o tecrübeyi kazanmak, o problemle karşılaştığında pes etmemek, onu çözmek. İlk aşamada bir şeyle karşılaştığında onu çözmek için uğraşacaksın. Hani bizde aldığım soruların birçoğu böyle sorular. Hiç arkadaşlar uğraşmadan ya bunu sorayım birine çözeyim. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani böyle de bir konu, bizim gibi alanlarda da ilerlemek için yöntem bu değil. Kendi çabalarınız çok önemli. Bu eğitim tarzı videolar sizin bu çabalarınıza sadece destek verebilir. Kimse kimseye 5-10 saatte arkadaşlar işte gömülü sistemci olmak size öğretemez, yazılımcı olmayı da öğretemez. Bu konularda hep zaten başkasının size öğretmesini bekler durumdaysanız da işiniz zor. Çünkü hep söylediğimiz bir şey var. Öğrenmeyi öğrenmek. Bu çok önemli. Bu çağımızda bu daha da önemli hale geldi. Bu tür eğitimler, videolar size sadece bu kendi çabanıza destek olabilir. Ama yine de o çabayı göstermesi gereken, o eforu sarf etmesi gereken sizlersiniz. Bugün de böyle biraz eğitim konusunda eğitim videoları veya işte bilgilendirme videoları diyebiliriz. Daha doğrusu olur. Eğitim kelimesi çünkü çok geniş kapsam ifade ediyor. Bunlar hakkında sizlerle bir paylaşım yapmak istedim. Yine başka videolarda görüşmek üzere.